Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Gene maksuttan devam ediyoruz. Kitabı şöyle gösteriyorum. Sahife 124. Bismillahirrahmanirrahim. Vel hurufulleti harfler, elleti o harfler ki tezadu zaid olur. Fil esmai vel ef'ali. İsimlerde ve fiillerde zaid olur. Aşeretun <coughs> 10'dur. Mecmuuha onun mecmuu yani onu toplanmış hali el yevme tensahudur. Şimdi isimde fiilde zaid olma ne demek? Mesela ekreme kelimesini gördük. Diyoruz ki bunun kökü ne? Kökünü bulmak istiyoruz. Hangi kelimeyi atacağız? Ne ziyade olabilir? Hangi harfler ziyadedir? Onu bulmaya. Mesela dehrece diye bir kelime gördük. Diyoruz ki burada acaba hangisi fazlalık? Umum kural Arapçada isimlerin ve fiillerin 3 harfli olmasıdır. Bazen 4 harfli olur. 5-6 harfli de olur. Çok nadir. 4 harfli biraz gene olur. Ama umum kural 3 harfli olmasıdır. Biz bir kelime gördük. Bunu lügatta arayacağız. Lügatta kökünü bulup da arıyoruz. Şimdi kökünü nasıl bulacağız? Diyor ki bir kelime isimde ya da fiilde zaid ise ancak şu harflerdir. Yani elif, lam, ye, vav, mim, te, nun, sin. Bu hemze idi. Ve h. Şu hemze harekeli elif. Hemze hareketsiz olunca elif. Ancak bunlar olabilir. Şimdi diyoruz ki burada ziyade harfler ne olabilir? Mesela dehrece. Bunlardan biri var mı? Elif, lam, yani hemze, lam, ye, vav, mim, te, nun, sin, elif, he. Hiçbiri yok. Ha diyoruz ki demek ki burada hiçbir harf ziyade değil. Olamaz yani. Şu ekreme'de bakıyoruz. Var mı ziyade olabilecek harf? Ya baştaki e olabilir <coughs> hemze ya da mim olabilir ama şöyle bakıyoruz ne olabilir diye ya diyoruz ki ef'ale yüf'ülü if'alen babı var işte. Bu hemze e fazla. Kökü kerüme yani k, ra ve m kök harfleri. Bu hemze fazla demek ki hemen anlıyoruz oradan bunun fazla olduğunu.
Ve bu harfleri de <coughs> akılda tutmak için böyle anlamlı bir kelimeye dönüştürmüşler. El yevme bir gün, tensahu, tensa bu nesiyeden geldi, unuttu. Tensa sen unutursun, hu onu. Bir gün sen onu unutursun. Şimdi bu hani Türkçe'de <coughs> işte ses sert harfleri tanımak için biz çocukken hoşafı iç tası kapa derlerdi. Onun sessizleri diyorlardı. Şimdi fıstıkçı şahap diyorlar. İşte oradaki harfler mesela sert ünsüzler diye. Bu el yevme tensahu da akılda kalsın diye bir gün sen unutursun onu. Bir gün onu unutursun. Buradaki harfler demek ki zait harfler imiş. Şimdi feiza kânet olduğu zaman kelimetün bir kelime ve adeduha ve o kelimenin sayısı zaidun ala selaseti ehrufin. Zaidun fazla ziyade olmuş. Ala selaseti ehrufin 3 harf üzerine ziyade olmuş. Yani bir kelime buldum. Mesela ekreme kaç harf? 1, 2, 3, 4. Hemen bunda zaid. Hemen diyorsun ki acaba kökü ne? Dehrece <coughs> baktın 4 harfli. Bu şekilde buldun diyor. 3 harf üzere ziyade olmuş. Ve fiha ve onda var. Harfun vahidun. Bir harf var. Min hadihil hurufi. Şu harflerden bir harf varsa fehküm. Fe o zaman uhküm hükmet. Yani karar ver, hükmet ki bi enneha muhakkak ki o zaidetun zaittir. Mesela ekremede bakıyorsun 3 harften fazla mı? 4 harf. Ne var burada? Hemze, K, R, M. Diyorsun ki bu mim de olabilir ama şu zaten <coughs> benziyor. Ha, diyorsun ki bu zait harf. E. Ben lügatte bakarken K, R, M. Buna bakacağım. Evet. O zaman hükmet ki o ziyadedir. İlla ancak şu durum hariç ki en la yekûne olmamakı durumu hariç. Leha onun için manen bir mana yoksa biduniha o olmaksızın. Nahvu örnek vesvese. Şimdi vesvese kelimesi ya da dehrece de zaten yoktu fazla bir kelime. Vesvese de yani zait harflerden herhangi biri yoktu. Vesveseye bakıyoruz. Diyoruz ki buradaki vav işte fazla, sin fazla. Bu da 4 harf. Demek ki bunun biri fazla. Ama bakıyoruz ki bu vesvesedeki herhangi bir harfi çıkarttığımız zaman Mana kayboluyor. <coughs> Mesela ekreme ikram etti. E'yi çıkarttın, kerüme, keremli oldu. Ha, mana uydu. Ama bu vesvesede bakıyoruz, diyoruz ki yok, buradaki bir harfi çıkartamıyoruz. Demek ki bu V fazla değilmiş, asıl kök harfiymiş. Çünkü üç harften fazla da kelime olabilir Arapçada, azdır ama. Şimdi ve babu <coughs> ve ebvabu rubai, rubai babları külliha müteaddin, hepsi müteaddidir. Rubai. Yani bu ef'ele yuf'ile if'alen, ferrahe yuferrihu ve faale yufailu ve dehrece babı. Hepsi müteaddidir. İlla derbeha, sadece derbeha kelimesi hariç. Ve ebvabul humasiyi külliha levazimu, beşli humasi bablar hepsi lazımdır. İlla selasete ebvabin, üç bab hariç. İftale, tefe'ale ve tefaele babı. <coughs> Yani ictehede, ifteale ya da ictemea vardı ya, tefeale, tekelleme, tealleme, tefaale, tebaede babı. Fe inneha, bunlar müştereketün beynel lazimi vel müteaddi. Bunlardan lazım kelime de gelir, müteaddi kelimeler de gelir. Ve ebvab-ı sülasiyi külliha levazimu, altılı bablarında hepsi lazımdır. İlla babı istefele, istefele babı hariç. Zaten en çok geçen istefele babı. Fe innehu, o müşterekün beynel lazimi vel müteaddi. O lazım ve müteaddi arasında müşterektir. Yani istefele babından lazım kelime de gelir, müteaddi de. Ve kelimeteyni <coughs> min babi if'enla, if'enla babından. Şimdi 35 bab vardı. Bazılarını görmedik. Çok az geçtiği için. Bu if'enla 10 bablardan biri. İf'enla babından iki kelime. Fe innehuma müteaddi, yani onlar müteaddidir ve huma, onlar isrendahu ve igrendahu'dur. Yani isrenda, igrenda kelimeleri ve manahum, onların manası da galebe aleyhi isrenda hu, isrenda galip geldi aleyhi ona. Ve igrenda <coughs> da gahera demekmiş. Kahretti hu onu. İgrendahu da onu kahretti demekmiş. Şimdi evet, gene bir önemli konuya girelim. Ve hemzetü ef'ale. Şimdi bu ekreme kelimesindeki hemze neler için gelir? F-A-L kelimesi. Bunun başına bir harf ziyade olmuş. Bu ef'ale olmuş. Evet, bu kalem Zayıflamış. Şunu deneyelim. Ef'ale. Şu e hemze neler için gelir? Şimdi <coughs> lazımı müteaddi için yapmak için gelir ama başka şeyler için de gelir. Ve hemzetü ef'ele, bu ef'elenin hemzesi şu hemze yeci'u gelir <coughs> limeanin <coughs> manalar için gelir. Littadiyeti, tadiyet için gelir. Yani lazıma müteaddi yapmak için. Nahv örnek ekremtuhu. Yani kerüme, keremli oldu demekti. Ekreme onu keremli tuttu, ikram etti. Ve lis sayrureti <coughs> sayrure dönüp olma, dönüşme demek. Nahv örnek emşer racülü. Yani saraza maşiyetin. Bu maşiye sürü demek, yani hayvan. Emşa hayvan sahibi oldu, dönüştü demek. Ve lil vicdani bulmak için. Şimdi örnek behale. Behale bahil kelimesi. Bunu biraz doğu taraflılar bilir. Hatta böyle bu B'yi P'ye işte pahıllanma derler. Bahillenme. Bu bahillenmeyi bizde böyle haset etme, çekememe manasına söylenir. Aslında behale cimri olma demektir. Tabi o yani bir şey vermiyorsun. Yani denir ki böyle bahillenme, bu biraz böyle mana kaymış bizim doğu tarafında. Bu ebhale. Şimdi behale cimri oldu demek. Ebhale bu bulmak için diyor. Ebhale yani bahil buldu demek. Yani vecettuhu onu buldum behilen. Ebheltu ben buldum. Hu onu yani vecettuhu behilen yani şu e vecede demek. Buldu behil. Ebheltu ben buldum. Behil. Hu onu. <coughs> Velil haynuneti, haynunet hin zaman demek. Yani hini hacet denir ya, hacet zamanı. Haynunet zamanı gelmek demek. Ne bu örnek? Ehsede zer'u. Şimdi hasede Hasat etti demek. Ehsede zer u. Zer aynı. Ziraat, ekin. Şimdi bu hasedenin başına e geliyor. Ehsede. Bu e'nin manası diyor ki hasat zamanı geldi. Hane. Zamanı geldi manası gelir şu e. Hasede, ehsede. Hasat zamanı geldi. Yani şu e zamanı geldi bildirmek için. Ehsede zeru, ekinin zamanı geldi. Yani hane. Vaktu hasadi. Onun hasadının vakti, bu hane yani vakti geldi demek. Velil izaleti. İzale giderme demek. Nehvi örnek eşkeytuhu. Şimdi izalenin şeka. Bu nedir? Şikayet. Eşkeytu şikayet ettim. Bunun başına e geldi. Daha doğrusu tu'yu karıştırmayalım. Şeka şikayet etti. Eşka şikayeti giderdi. Şeka şikayet etti. Eşka şikayeti giderdi. Eşkeytu ben giderdim. Hu onun şikayetini giderdim. Demek ki şu e gidermek, izale etme manasına geliyor. Şu e şikayeti izale etti manasına geliyor. Nehvu eşkeytu örnek. Eşkeytu yani ezeltu anhu şikayete. Ondan şikayeti izale ettim, giderdim. Velidduhuli fişşey'i bir şeye girmek için kullanılır. Nehvu örnek esbeher recülü. Sabaha sabah. Sabah bildiğimiz sabah. Arapçadan geçmiş Türkçe'ye. Esbehe sabaha bu e girdi demek. Yani dehale, dehale manasına. Sabaha girdi demek. E. Bir şeye girmek için. Esbehe recülü adam sabaha girdi.
Yani iza dehale fis sabahi, sabaha girdiği zaman ve lil kesreti, çokluk için, nehvu elbener raculu. Şimdi LBN süt demek. LBN ne oluyormuş? Elbene. Yani süt çok oldu. Kesret için. İza kesüre çok olduğu zaman indehu onun yanında ellebenu, onun yanında süt çok olduğu zaman elbener raculu. Adam yani sütlendi. Yani sütü çok oldu manasına. Yani adam paralandı diyoruz ya, yani parası çok oldu, para yaptı, parası çok oldu gibi. Elbener racülü demek ki sütü çok oldu. Şimdi bir başka konu ve sinu istef'ale. İstef'alenin sini ne için gelir? Yani o baba bir kelime niye girer?